Osmaniye'de hırsızlık suçundan hakkında 15 yıl 6 ay 20 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan 8 yıldır firari olan şüpheli sahte kimlikle yakaladı. Operasyonda aynı suçtan 8 yıl 6 ay hapis cezası bulunan bir kadın daha gözaltına alındı. Osmaniye Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince yürütülen çalışmalar sonucu bina içinde muhafaza altına alınmış eşya hakkında hırsızlık suçundan 15 yıl 6 ay 20 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve 8 yıldır firari olarak aranan Aysun D isimli şüphelinin kente geleceği hakkında bilgi alan ekipler çalışma başlattı. Yapılan teknik ve fiziki takibin ardından uzun süredir sahte kimlik kullanarak ve sürekli il değiştirerek güvenlik güçlerinden kaçtığı belirlenen Aysun D'nin İstanbul'dan araç değiştirerek ve gözcü araç eşliğinde Osmaniye'ye geldiği tespit edildi. Toprakkale girişinde yolu kontrol eden gözcü araçla birlikte kente giriş yaptığı belirlenen şüpheli, Kent Güvenlik Yönetim Sistemi KGYS kameraları üzerinden takibe alındı. Bir süre izlenen şüpheli Aysun D, kaldığı adrese özel harekat polislerinin desteğiyle düzenlenen operasyon sonucu yakalandı. Aynı adreste bulunan ve kaçmaya çalışırken yakalanan Özge U isimli kadının da aynı suçtan 8 yıl 6 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edildi. Gözaltına alınan iki hükümlü, emniyetteki işlemlerinin ardından Toprakkale T tipi kapalı ceza infaz kurumuna teslim edildi.